Bak. He?
Açma.
Bak çok güzel bir cansız sunar var. Burada da cansız sunar var. Bu da cansız sunar. Bu da cansız sunar. Hep bu cansız sunar değil ya da bu şey galiba aslan köpüğü.
Cansız mı?
Aslan köpüğüymüş.
O saçlar kolay taransın diye.
Öykü bir de şey varmış. Biliyor musun? Ya abur cuburya gidelim. Suya koymuşlar abur cubur. Ya bak. Öykü. Gördün mü?
Aa, ne kadar çok abur cubur var mı?
Evet, ben bir tane sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 tane.
Çokmuş ya. 20'den daha çok bence. Almak ister misin?
Almak istiyorum. Aa, şu şeye bakayım.
Şemsiyeli.
Çok şemsiye yaptım. <clears throat> Nerede yiyeceğim ben? Tamam mı? Nam nam nam. <laughs> Bir de başka şey ayayım. Başka şeye bakayım. Öykü. Neymiş? Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta. Nasıl kuyumuş adamın? <laughs> Başka ne var? Aa, su varmış. Bak.
Bakayım, onu hiç görmemiştim. Çubuklar var. Çubukları çikolataya batırıyorsun galiba.
Evet galiba. Bir de bu gelmiş. Başka? Aa, kıyama var. Kıyama bak bak. Kıyama. Sos.
<laughs> Evet, nereden biliyorsun onun krema olduğunu?
Yemek. Başkasını. Aa, şunlar var.
Yumurta.
İçinden ses çıkıyor. Şunaya bakayım.
Onlar da lollipoplu.
Lollipop.
Toybox lollipoplu şeker.
Bir kere Mia almıştı bir kere bundan.
Kim almıştı?
Mia.
Mila.
Sunayı düzelteyim Sunayı. Hiç düzelmemiş. Sunayı hep
Anneciğim hepsini düzeltemezsin ki.
bir.
Boş ver, dağılmış zaten hepsi.
Bir de şey ayayım. Şu şemsiyeyi ayayım mı?
Tamam, onu mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, onu alalım.
Tamam. Öykü, bir de babam bunu geçen sene almıştı bana, biliyor musun? Yengarenk.
Evet.
Gökkuşağı gibi.
Gökkuşağı gibi çok güzel. O da jelibon gibi.
Bunu yerine. Evet, jelibon. Bak çok güzel şemsiye parlıyor hem de. Değil mi?
Şemsiye çikolatayı çok seviyorsun sen.
Evet, çok seviyorum ben. Şemsiye çok seviyorum. Hem de çok güzel ve içinde bundan aynısı var. Bakın parlıyor.
Çok güzel.
Gördün mü?
Gördüm. Hadi gidelim mi?
Çok güzel. He?
Gidelim mi?
Dur, daha biraz ya da açayım.
Nagiş.
Ya da gidelim.
Nagiş.